İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Golü üstten arıyor. Şansını kafayla denedi. Güzel bir maç izliyoruz. Tehlikeli ataklara karşı fileleri havalandırdı. Aniden büyük kafa kullandı. Yerden yuvarladı. Topu 90'a astı. Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, gol. Büyük top. Yerden gol arıyor. Hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İki oyuncunun da vurdu ve gol. Çok kaleyi dondurdu. Buz kaleyle gol yemekten kurtuldu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Şansını kafa... Gol! Top alev alev. Kafayla topu uzaklaştırdı. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Bomba! Klon geldi, işler karıştı. Yukarıdan gol peşinde. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper etti. İşte gol! İşte gol! Maçı yarıladık. İyi vurursa gol olur. Anlaşılan oyuncular top ağlarla buluştu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Güzel şut. Kafayla şut çıkardı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler hala var. Direkten döndü. Kaleye baktı ve şut. Gol, gol, gol. Vurdu ve gol. Oradan golü var. Gol! Kaleci yerini aldı. Şansını üst taraftan deniyor. Ambulans nerede? Oyuncu bayıldı. Maçın bitimine 10 saat. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Ceza sahasına doğru ve gol! Yukarıdan gol peşinde. Son saniyeler. 90 saniye sona erdi. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.